Merhaba. Bugün aslında kitap okuma alışkanlığından yola çıkıp biraz daha derin bir yerden, derin bir konudan konuşacağız. Aslında hepimizin zaman zaman belki yaşadığı ama üzerine düşünmediği, belki düşünmek istemediği, düşünmekten kaçtığı bir konu. Bırakamamak. Yakın zamanda severek okumaya başladığım bir kitap vardı. Fakat kitaba başladıktan sonra araya bir tatil süreci girdi, araya bir zaman girdi ve ben o tatilden döndüğümde kitabı elime aldığımda o eski heyecanımın kalmadığını gördüm. Kitabı elime almaya üşeniyorum, alsam okuyorum ama bir bakıyorum okuduğum hiçbir şeyi anlamamışım. Fakat kafamda da başladım ya ben bu kitaba bitireceğim düşüncesi olduğunda kitabı bırakmak istemiyorum, bırakamıyorum. Yani onu bırakıp başka bir kitaba geçemiyorum. Ama kitabı da bitiremiyorum. Burada bir kısır döngüye girdim aslında. Ve böyle böyle o kitap elimde günlerce süründü. Ta ki bu fikir aklıma gelene kadar. Bir gün yine elime aldım kitabı. İsteksizce okumaya başladım. Yine anlamıyorum, okumak istemiyorum. Sonra dedim ki ben ne yapıyorum şu an? Bu kitabı bırakamıyorum. Elimden bu kitabı bırakamıyorum. Bir başkasına geçemiyorum. Sonra düşündüm. Dedim ki yani bu kitap konusunda hiç kimse beni zorlamadı. Ben bu kitabı kendim isteyerek alıp kütüphaneme koydum. Ve bugün kendim isteyerek e, kitaba başladım. Severek de başladım. Ama şu an hiçbir zorunluluğum olmadığı ve şu an artık keyif almadığım halde neden kendimi bu kitabı okumak konusunda zorunlu hissediyorum? Bu kitabı okumayı bile bırakamıyorum. Bu benim kendi seçimim olan bir kitap. Ve kimse beni bu konuda zorlamadı, keyif almadığım bir şeye devam etmeme seçeneği benim aslında. Fakat bırakamıyorum çünkü bırakmak zor. O zaman tamamen kendi seçimlerimin içerisinde olan bir kitap okumayı bırakamazsam, mesela artık içinde kendimi anlaşılmış hissetmediğim bir arkadaş ilişkimi nasıl bırakabilirim? Onunla aramdaki bağı nasıl kopartabilirim? Ya da artık beni geliştirmediğini düşündüğüm ya da içerisinde mutlu olmadığım bir işi nasıl bırakabilirim? Nasıl kafamı kaldırıp başka alternatiflere, başka seçeneklerim var mı diye bakabilirim? Ya da hayat bizi oraya getirmiş, ailemiz, okulumuz, belki belki işimiz o şehre sizi bırakmış aslında bütün şartlar. Ama siz o şehirde yaşamak istemiyorsunuz. Başka bir şehirde yaşama ihtimalini nasıl aklıma sokabilirim? Ya da Bırakmak istediğiniz bir alışkanlığı mesela. Nasıl bırakabilirsiniz? Ya da edinmek istediğiniz bir alışkanlığı nasıl başlayabilirsiniz? Birini bırakmadan çünkü diğerine de başlayamıyoruz, değil mi? Örneğin geç yatmak istemiyorsunuz artık. Her sabah uykusuz bir şekilde uyandığınızda tamam bu gece artık geç yatmayacağım diyorsunuz ama gece yine aynı şekilde bitiyor. Spora başlayacağım yarın diyorsunuz, pazartesi <laughs> diyete başlayacağım ama olmuyor. Yani bazı alışkanlıkları bırakmak istiyoruz fakat bırakamıyoruz. İşte ben bu kitabı bırakamamayı tamamen bununla ilişkilendirdim. Dedim ki yani bir şeyi bırakmakta neden bu kadar zorlanıyoruz sizce? Yani bu bir bitirme takıntısı mı? Yani ben bunu bitirmeliyim. Hani işi bitirdik ve sonunda tik attık, dopamin salgılanıyor ya, bu bir dopamin bağımlılığı mı? Ya da emek verdim ben buna. Çünkü diyelim ki kitap üç yüz sayfalık bir kitap. iki yüz sayfasını okudum, yüz sayfası kaldı geriye. Ee, o iki yüz sayfalık emeğime mi yazık olacak kitabı eğer bırakırsam? Ya da bilinmezliğe karşı duyduğumuz bir korku mu acaba bu? Çünkü bu kitabın sonunda bir yüz sayfa var benim okumadığım. Ya bütün e, kitabın gizemi, kitaptan alacağım her şey o yüz sayfanın içerisindeyse. İnanın eğer öyleyse bile, her şey o yüz sayfanın içerisindeyse bile biz bu motivasyon eksikliğiyle kitabı okumaya devam ettiğimizde zaten onu almaya açık olmayacağız. Okusak da biz o satırları anlamayacağız. Kendimizi özümüze geçirmemiz gerekeni geçiremeyeceğiz. O yüzden kendime şu soruyu sordum. Bu kitapla vedalaşmayı öğrenemezsem eğer, hayatımdaki başka, daha büyük, daha önemli şeylerle, bırakmak istediklerimle, vedalaşmak istediklerimle nasıl vedalaşırım? İşte böyle bir kitap okudum <laughs> ya da bir kitap okuyamadım. Beni o bu sorulara getirdi. Belki senin de bitirmek istediğin, bırakmak istediğin bir alışkanlığın vardır ve benim kitap okumayı bırakamamak oldu bu. Sen başka herhangi bir küçük hayatındaki paternde acaba neleri bırakamıyorsun? Buna bakabilirsin. Ya da e, sen en son hangi kitabı istemeye istemeye bitirdin? Yorumlarda bizimle paylaşmak istersen. Ya da bırakmak istediğin neler var mesela hayatında? Bunları paylaşabilirsin bizimle. Belki birlikte e, bir şeyleri bırakırken birbirimizi destekleriz. Bu arada iyi haber, <laughs> ben o kitabı bıraktım. Çünkü bu fikir, ne zaman bıraktım? Bu fikir aklıma geldiği anda bıraktım. O an bir aydınlanma anıydı benim için ve dedim ki evet, yani ben şu an bilinçli olarak isteyerek bu kitabı bırakıyorum. Bu kitabın iyi olmadığıyla ya da işte bu kitabı bir daha asla okumayacağımla falan hiç alakalı değil. Tamamen kitabın kendinden bağımsız bir konu. Ki bu arada Kitap da bu oldukça popüler, sevilen bir kitap. Ben de çok sevdim. Baştaki konuları gerçekten tarihe ilgim olmamasına rağmen çok çok severek okudum. Ama dediğim gibi sonrasında olan bir e, şeyden bahsediyorum aslında şu an. Yarın öbür gün e, tekrardan kendimi bu kitabı okumaya hazır hissettiğimde tekrar bu kitaba başlayabilirim. Ve o zaman belki o işte o yüz sayfadan almam gereken şeyleri çok daha kolaylıkla, rahatlıkla hayatıma alabilirim. Peki senin en son sadece bitirmek için bitirdiğin kitap hangisiydi? Ya da bırakmak isteyip bırakamadığın alışkanlık, vedalaşamadığın şey ne? Yorumlara yazarsan belki birlikte bırakmak için birbirimize destek olabiliriz.